Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi's Basics oynuyoruz. Bir arkadaşımız önermiş bu oyunu. Öğretmen oyun işte. Hadi başlayalım şimdi. Bu arada başka oyun istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yükleniyor. Tamam, ben gidiyorum. Bak buradan böyle basabiliyoruz arkadaşlar. Böyle işte eşyaları kullanabiliyoruz. <coughs> Nasıl açacağız burayı? Nasıl, bu ne ya? Aha, dışarısı varmış. Açılmıyor ki arkadaşlar. Açılmıyor ki. Benim kitabımız burada, alalım. 2 eksi 2 0. 0 artı 8. Neydi? 8 nerede ya? Ha. Tamam. 6. Tamam. Ok. Tamam, hadi bay bay canım. Tamam. Biliyoruz böyle işleri biz. Bakalım burada ne varmış. Burada ikinci kitap. <coughs> 7 eder bu da. 7 artı 4 11. Tamam, dur şu. Geliyor ya. Geliyor arkadaşlar. <gasps> Bu taraftan geliyor, koşmamız lazım. Enerjimiz olması gerek. Hadi de geliyor geliyor. Ay. Hadi hoca geldi. Hoca hoca. Bir git.
Neyse. Gelmesin. Değil mi gelmiyor? Gelmedi. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Abla beni bir itin. Allah'ını seveyim ya. Ay ablacığım lütfen. Aa, yakaladı ya. Neyse start. Oo. Tamam hay hay hay. Buradan yürüyeceğiz. Ay. Benim kitabım burada. 3 eksi 1 2 eder. 9 eder. 9 ne? Ay çok kolay. 5 eder tabii ki de. Bunu yapamayan var mı arkadaşlar? Ay koşmayalım. Bak o abi yakalıyor sonra. Tamam bir şey demedim onu. Aa, teşekkürler abicim. Boş sokaklarda bekledim bana geri dönmeni. İkinci kitabımızı bulduk. 4 artı 3 eşittir 7. 3. Şunu bitti. 3 artı 4 3. 6 7. Tamam. Geliyor. Evet geliyor arkadaşlar, kaçmamıza gerek. Koşamayız da arkadaşlar. Ay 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 koşmuyor koşmuyor. Her taraftan geliyor. Bilmiyorum şu an hiç. Bunları hiç saklanamaz mıyız? Ne ya arkadaşlar? Bilmiyorum şu an arkadaşlar ne yapacağımı. Bilmiyorum. Geliyor ve. Hala geliyor. Neyse ikinci kitap. Makas çok önemli arkadaşlar. Şu anlık lazım makas yani. Bir tane kadın var işte, onu kesiyoruz onu. Alıyoruz. Tamam. Tamam 7 artı 2 9. Nerede 9 burada. 3 artı 5 bebek oyuncağı arkadaşlar. Ay durun.
8 eder tabii ki. O niye bu kadar kolay soru arkadaşlar? Daha demin böyle çok sayı, karışık bir sayılar çıkmıştı. Neyse. <coughs> Bunu böyle... Ya biz ne yaptık ya? İnşallah şu ablayla karşılaşırız. Enerjimin de olması. Ama it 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 it. Allah kahretsin arkadaşlar. Olduk ya. Neyse. Devam edelim şuradan. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kitabımızı alalım buradan. Kolay 8. Of, çok zor. <laughs> 6'dan 2 çıkınca 4 kalır. 8'den 1 çıkınca 7 kalır. Tamam, bay bay hadi. Geliyor mu? Gelmiyor. Şu enerjimizi gösteriyor şuradaki yeşil şeyi arkadaşlar. Geldi. Helikopter, helikopter. Ama burada ne var la? Burada bir şey var arkadaşlar.
İyi geceler kızım.
0 eksi 3 3 eder. Ay tamam, bu seferlik olabilir. Eksi 1. Evet arkadaşlar, şey tam dövmelik olur olduk şimdi. Bu taraftan gelmiyordur inşallah. Oh ya.
Merhaba.
Arkadaşlar ama nasıl bir şey böyle elini şey yapıyor. Hadi birinci kitabımızı çözelim hemen. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eksi 9'da 14 eder. Eksi 5. Neyse. Buradan alacağız şimdi. Notebooks. Eksi, dur bir dakika. Eksi 4. Eksi 6. Şurayı çözemiyorum. Salladım bu ara. Geliyor arkadaşlar, koş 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 koşun. Ay bismillahirrahmanirrahim, yani sıra hala. Arkadaşlar geliyor geliyor. Koşmuyorum. <coughs>
Yatıyorlar, yatsınlar, o zaman bir şey yok.
Arkadaşlar ya gidiyor. Neyse. Senin ben ya. Ya arkadaşlar <laughs> itledi bizi. Neyse birkaç kitap kurtardık yine he. Ya her odaların numarası. Aa, canım bir it. İt acil it. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ay. Hadi ya. 3 eksi 7 eksi 4. 13.
Bir. Bir mutlu oldu bu sefer arkadaşlar. Bir şey kızmadı. Ya, biz biliyoruz bu kanalları. Ay ya yerim ben seni. İçinden geçiyorsun lan. Ver şu parayı lan. Nice. Merhaba İlaf. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.